Abi bence hiç girmeyelim bu işe.
Yani siz bilirsiniz. Cumali abim yapalım diyor.
Cumali abim. İsteyince bayağı anlaşmaya başladınız galiba siz.
Yani bazen bazı konularda mantıklı kararlar verdiği oluyor.
Ama işte bu mantıklı değil. Şimdi herif yere düşmüşken bir daha ayağa kaldırmanın bir anlamı yok. Yani bu doğruysa bunları duyunca herif delirir. Ki hem bu kaçıncı düğün ya? Tamam işte yani gözüne soka soka. Ayrıca bu biraz fazla bel altı vurmak olur bence.
Yani anlıyorum seni. Düşmanlarımıza benzemeyelim diyorsun. Haklısın da. Ama şöyle bir mevzu var bak. Bu herif biz bunu yaptığımız zaman yere düşüyor. Sonra ellemeyince tekrar ayağa kalkıyor. Ulan ben ne yaptım diye düşünmüyor. Sıkmaya, tuzak kurmaya devam ediyor. Bir de ya bu herif bizim kadınlarımıza, çocuklarımıza sıktı, kaçırdı. Mahallenin, sülalemizin anasını ağlattı. Hani mevzu bahis bu herif olunca bel altı diye bir şey var mı? Bilmiyorum, bilemiyorum yani. Heh.
Selamünaleyküm.
Geldi Cumali Bey abim, onu anlatın.
Ne mevzu ne?
Çeto'ya düğün yapıyormuşuz yine.
Ee, yapacağız. Salih, hazır mı her şey?
Hazır da.
Abi yapmayalım bu işi. Bak herif hazır sarsılmışken tepemize sıçrayacak yine.
Yamaç, dinini Allah'ını seviyorsan benim ne yapıp ne yapmayacağıma karışma. Kimse karışmasın. Yürü Salih.
Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz.
Çeto. Kapıya geldiler.
Bunlar artık çıkarttı. Aşağı inip bunları doğrayacağım. Doğrayacağım.
Vay! Çeto!
Benim düğünüm var Çeto, biliyor musun? Evleniyorum ben. Darısı başına. Dedim ki madem evleniyorum ne yapayım? Bir dana mana mı kestireyim? Lan dedim hayvana yazık. Başka bir şey kestireyim dedim. Ondan sonra da toplu sünnet törenine karar verdik. Hani geçiyorduk. Sizden de böyle kestirmemiş olan varsa alalım diyorum. Duydum. Seni de kesmişler zamanında. Geçmiş olsun. Ama biraz fazla kesmişler öyle mi?
Çocuğu korkutmayacaksın Cumali Bey abi. UCUNDAN AZICIK diyeceksin.
Ne oldu ya?